Azerbaycan ordusu yirmi yedi yıldır işgal altında bulunan Kelbecere'e girdi. Şehir gerçek sahibine kavuştu. Yayınımız esnasında ordunun Toğanalı hattından Kelbecere'e girişini de aktardık sizlere. Son durum ne? Sevgili Bülent Çulcuoğlu hazır. Bizi bekliyor. Söz Bülent Çulcuoğlu'nda.
Selver Gözü açık. Evet, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Kelbecer'i teslim aldı ve şu anda Kelbecer'e iki noktadan da giriş gerçekleştirdi. Bunlardan birisi şu anda bizim bulunduğumuz Göygöl'ün Toğanalı köyü hattından, diğeri ise Daşkesen köyü bölgesinden iki noktadan giriş yapıldı. Ancak Kelbecer akşam saat yirmi dörtten sonra Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolüne geçmeye başladı ve gece yirmi dörtten sonra özel birlikler, komando birlikleri ve mayın temizleme ekibi Kelbecer şehrine girmeye başladı akşam saatlerinde ve şu an yani yaklaşık bir saat önce hem Daşkesen bölgesinden hem de e, Toğanalı hattından giriş yapan askeri birliklerin geçiş güzergahındaki yollardaki o mayınlar ve patlayıcılar temizlendi ve işte sabah saatlerinden de giriş gerçekleştirildi Kelbecer'in hem şehir merkezine hem de kırsalına. Evet, Kelbecer yirmi yedi yıl önce Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından işgal edildi ve bu işgal sırasında sadece Kelbecer şehir merkezi değil, aynı zamanda kasabası ve yüz kırk dört köyünü Ermenistan ordusu işgal etti. Daha sonra o yirmi yedi yıl sonra işte o işgal sırasında beş yüz on bir sivil şehit edildi. Kelbecerli siviller şehit edildi ve elli beş bine yakın sivil Kelbecer'i terk etmek zorunda kalmıştı. Aslında on Kasım'da Rusya ile varılan, işte Ermenistan, Rusya ve Azerbaycan üçlüsü arasında varılan anlaşmayla normalde Kelbecer'in on beş Kasım'da teslim edilmesi gerekiyordu. Ancak Ermenistan güçleri on günlük bir süre istedi ve iklim ve doğa koşullarından dolayı o on günlük ek süre verildi. İşte o on günlük süre dün gece saat yirmi dörtte sona erdi ve Ermenistan güçleri tamamen Kelbecer'i terk etti ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Kelbecer'i teslim aldı. Evet, şu anda bölgeye giren piyade birliklerinin bölgede arama tarama faaliyeti devam ediyor. Birçok nokta şu anda teslim alınmış durumda. Ancak şunu da aktarayım. Kelbecer'den ayrılırken Ermenistan Silahlı Kuvvetleri diğer bölgelerde ne yaptıysa aynısını Kelbecer'de yaptı. Sivil yerleşim yerlerini yaktı. Birçok noktaya zarar verdi. Ağaçlık ve ormanlık alanlarda yangın çıkardı. Yine yıllardır yirmi yedi yıl boyunca kullandıkları, kendi kullandıkları karargahları da havaya uçurdular, patlattılar bölgeden giderken, bölgeden ayrılırken. Yani Kelbecer'e şu anda gelen bilgiye göre çok büyük zararlar verilmiş durumda. Hatta şunu söyleyeyim, işte biraz önce aktardım, birçok noktaya patlayıcı ve mayınlar döşendiği bilgisini vermiştim. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri zaman zaman üç bin rakımlı tepelerden ilerleyerek Kelbecer'e e, girdiği bilgisi verildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü bize burada bir açıklama yaptı. Vasıf Dergahlı. E, Savunma Bakanlığı Sözcüsü e, Azerbaycan birliklerinin üç bin rakımlı tepelerden ilerleyerek, e, karlı dağların arasından ilerleyerek Kelbecer'e doğru ilerlediğini ifade etti. Zira normal yollarda, birçok yollarda mayın ve patlayıcıların olduğunu, onların temizleme işleminin de devam ettiğini, temizlenen noktalardan araçların geçtiğini, ancak farklı noktalardan, dağlık alanlardan da Kelbecer'e ilerleyişin ve Kelbecer'e girişin gerçekleştiğini ifade etti Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü. Evet, yıllar sonra, tam yirmi yedi yıl aradan sonra Ağdam'dan sonra, Ağdam'da yirmi Kasım'da e, Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçmişti. Ve ardından Kelbecer kontrole geçti ve artık gözler Laçin'e çevrildi. Çünkü bir Aralık'a kadar da Laçin tamamen Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolüne geçmiş olacak. Evet, şu anda Kelbecer'de Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri var artık ve Azerbaycan ordusu bölgede mayın ve el yapımı patlayıcının temizliklerini devam ettiriyor. Çünkü Ermenistan güçleri bölgeden giderken, bölgeyi terk ederken birçok tuzaklar oluşturmuştu. Onlar temizleniyor. Yine Kelbecer bölgesinde birçok alana, birçok bölgeye zarar verildi ve işte o kısa süre içerisinde Kelbecer yeniden ayağa kaldırılacak ve bölgeden kaçmak zorunda olan elli beş binden fazla sivil, hatta yetmiş bine yakın sivil yeniden evlerine dönmüş olacak. Özetleyecek olursak Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri yirmi yedi yıl sonra Göygöl ve Daşkesen hattından Kelbecer'e giriş yaptı. Ermenistan güçleri bölgeyi tamamen terk etti. Artık bölge tamamen yüz kırk dört köy ve bir kasabayla birlikte Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolünde. Server Gözü açık.